Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Passat B6 kasa. Highline model olduğu için şu merceğin yenisini bulamıyoruz. Bayağı bir yıpranmış, kirlenmiş, tamamen deforme olmuş. Biz buna LED mercek uygulaması yapacağız. Piyasada satılan kaliteli bir mercek ve testini yapacağız şu anda. Şu anda görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ışık veriyor mercek. Makinede de testini yapacağız. Üst taraftan göster. Gayet güzel net bir ışık alabiliyoruz. Aracın bu orijinal farkalarına uygulama yaparak bunu bu şekilde montajını yapacağız. Farımızı toparlayacağız. Aracın orijinal farını kurtarmış olacağız.
Bir daha istop et. Bekle. Çalıştır.